Merhaba millet, bugün sizlerle görmüş olduğunuz gibi CSGO Overwatch'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, şimdi CSGO Overwatch'tayız. Bakalım adamımız Dust 2'den B mi rushlayacak, A mı rushlayacak? Çok merak ediyorum. Artık lütfen A rushlayabilir misin? Sürekli Dust 2'de B rushlamayı bırak lütfen artık, ne olursun. Evet, görmüş olduğumuz gibi şunu da takalım. Hak yemeyelim. Hak yemeyelim. Şimdi 18 yaptığımız zaman sesimizi görmüş olduğunuz gibi adamımız A rushlıyor. Ne kadar mutlu oldum anlatamam şu an. Fucking Dust 2. Şu an normal bir şekilde tutuyor. Long'tan kapıya tuttu. Böyle bekliyor adamını. Ama pitte adam var. Düdüm düm düdüm düm. Bakalım onu görebilecek mi? Rap yaptım resmen. Onu görebilecek. Şimdi yapamadım. Short'tan yardırmaya devam. Yalnız takımdaki herkese <laughs> AWP. Sadece AWP yani şu an resmen. O güzel tuttu. Biraz koşacağından emin de, her neyse sıkıntı yok. Normal bir şey olabilir. Her insanın başına gelebilir. O güzel açtı, vurdu. Bakalım ona çarpacak. Oo, ona da güzel es attı. Bu Umutcan mı yoksa? Umutcan sen misin bu? Ve adam birinci de değil, ikinci de. İkinci. Büyük ihtimalle CT takımı Türk, çünkü bir Türk yöntemi olarak eğer birinden şüpheleniyorsanız 5 kişi birden reportlamalısınız. Sonuçta Overwatch yapan insanlar yapıyor yani. Sizin göreviniz değil. <laughs> Öyle bir kafa var ama gerçekten öyle bir düşünce var. Adamımız A-Long'a tutuyor. Vuruşları çok güzeldi. O yüzden hani biraz daha izleyelim. Düm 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 düm. Çok fazla hile gelmeye başladı gençler. Vallahi oyun artık hani şeye sardı. Allah'tan global olmuyor, bıraktım. Faceit falan oynuyorum. Faceit oynamanızı tavsiye... Güzel vurdu. Faceit oynamanızı tavsiye ederim. Niye ederim? Çünkü kimse hile açamıyor. Gerçekten gelişmek isteyen arkadaşlar Faceit oynayabilir. Böyle adamın canını göremiyorsunuz gerçi ama şöyle tamam. Şöyle bakın, 100 canı var <laughs> falan. Short'a bir flash. Güzel flash. O flash da çok güzeldi. Tavsiye ederim size. Hepinize. Şimdi koştuğunu duydu. O yüzden öyle beklemiş olabilir. Onu ben de yapıyorum aynı yerden. Adam A'da şu an her tarafı kontrol ediyor kendi çapında. 2-2 kaldılar. İkisi de short'tan geliyor. Short'tan duydu. Sıktı yanlışlıkla. Adım da duymuş olabilir. Gayet normal bir şekilde vurdu. İlkini vurma şekli biraz anlam veremedim. Neyi belli etti acaba, direkt oraya baktı. Bakmış da olabilir sadece.
Kendi arkadaşını vurdu. En sevmediğim şey bu işte. Mesela midden kesiyorum AWP ile. Adamım önüme geliyor. Hani diyorum ki yani neden önüme geliyorsun? Yani niye? Hani tek falan da girmedim. Şey böyle arkadaşlarımla gidiyorum. Kendi arkadaşlarım yapıyor bunu bana. Hani niye önüme geçiyorsun kanka diyorum. Bırak keseyim yani. Adam tam pushlamaya başladığı zaman bizim adam bıraktı ama şimdi geri dönüp açtı. Belki şey yaptı, koştu oraya doğru, hani gidiyormuş gibisinden ses verdi adama. Ondan sonra geri dönüp scope açtı, yapabilir. Adam hep aynı yere tutuyor ve bu adam da salak gibi yürüyüp ölüyor. Başkası mı bilmiyorum da. Yani yapmayın abi, zıplayın mıplayın en azından. Mid kesiyor. Bir tane mid öldü. Solu yavaşça kesmeye başlaması lazım. Aynen şu an öyle yapıyor. Güzel bir Diggleski. Vuramadı onu. Şey yavaş vurdu. Tamamdır. Bu harbi Umutcan gibi oynuyor. Ha. Umutcan olabilir mi acaba bu? Umutcan kim derseniz yayıncı bir arkadaş. Çoğu kişi tanıyor zaten. Yayınlarına gidiyorum sürekli Twitch'ten. Twitch.tv/Umutcan yazarak gidebilirsiniz. A'sı 4 ile yazılıyor. Sanırım öyle olması lazım. Umutcan TV diye de. İkisinden biri. Şu an hiçbir şey yok adamda. Normal gidiyor. Ya çünkü ben şu an ona şaşırdım. Oynama şekli falan ona benziyor. AWP Deagle, AWP Deagle ama bomba almış. Tamam, bu Umutcan değil. Umutcan hiçbir zaman bomba <laughs> almıyor. O yüzden bu diyemeyiz. Ama ben bu AWP'yi tanıyorum ya. Ben bu AWP'yi yemin ederim tanıyorum. AWP Sunny Leo ucunda face şeyi var. Bir dakika, bu bizim oyun mu yoksa ya? Biz reportlandık geçen de. Ben başka üyelikteydim. Bizim oyun olabilir aslında. Bizim oyun galiba bu ya. Eğer bizim oyunsa videonun başından anlarsınız zaten. Ben bu AWP'ye bir sorayım bizim arkadaşlara. Birinde vardı çünkü. Harbiden birinde vardı bu. Hani başkasında da olabilir ama hani hem bu AWP olması hem ucunda face sticker olması, başka sticker olmaması ilginç. Keşke diğerlerini de izleyebilsek. Yerden bir silah falan alsa da görsek hani acaba benim bir şeyimi alsa. Hops, adam tam geldi AWP çekti. Hiçbir şey yok. O yüzden hani mesela adam tam çıkarken başka silah çekmesi ya da adam tam çıkarken başka yere yönelmesi biraz olmadığının göstergesi yani. Yine aynı tuttu, vuramadı.
Halbuki benim arkadaş galiba. Çok şaşırdım şu an. İzlemeye devam edelim. Bakalım bakalım. Şu ana kadar hiçbir şey görmedik. Sonradan da açmış olabilir. Griefing de yapmış olabilir. Hiç kimse bilemez. 11'e 1 yeniyorlar. Griefing yapacağını sanmıyorum. Duvara döndü sanki hafiften. Ben de bakardım. Short'tan girip long bakardım yani. Tamam, normal belirli spotlara bakıyor. Infoyu biliyordu zaten AWP B olduğunu. Ha bu yüzden mi yoksa? Hayır, <laughs> vuramadı. DMG oyunu falan herhalde. Adam vuruşları iyi ama hani movement falan çok açık veriyor bir de. Sola tutuyor bir de. Bir de yapışıp sol tutuyorsan adam çıkıp seni vurabilir eğer denerse. Mesela bu hareket saçmaydı. Hani içeri AWP'leri rushlama. Deagle'da bir şöyle yap. Böyle yap. Baktın tak. Anladın mı? Ya da Deagle'da böyle böyle yap. Ondan sonra geri kaç AWP'yle <laughs> diye böyle vur. Hani gibisinden mesela. Ama şu an 12-2 olduğu için çok umurunda olduğunu sanmıyorum. Sonuçta 5 round alınca ben de şımarıyorum. <laughs> Adam ne yapıyor? Short kesiyor. Short'tan ses almış olması lazım. Aldı ve güzel bir şekilde indirdi rakibini. Rakibini bir knockout'la, bir yumrukla knockout ediyor. Molotof'unu attı. Çok güzel. Of, çok güzel yaktı. Ama vuramadı. Maalesef yapacak bir şey yok. Ve adamda hiçbir şey yok. Sıfır. Hiçbir şeyin göstergesi falan da yok. Hepsine yetersiz diyorum. Insufficient evidence. Aynen. Tamamdır. Gençler bu arada videoların biraz hani böyle aynı gün çekilmiş olduğunu fark edebilirsiniz. Aynı gün ya da 2 gün içerisinde. Şu an siz bu videoyu izlerken ben Yalova'dayım. 5 gün Yalova'ya şey yapacağım. Biliyorsunuz okul bitti. Ailemin yanına geldim o yüzden. Hani bundan biraz da stok video. Haberiniz olsun yani. Hani bir şey önerirsiniz. Bir sonraki video şu olsun ya da şu sonraki videoda şu açıyı değiştir falan derseniz değiştiremezsem stok olduğundan dolayıdır. Yani bunu söyleyeyim. Diyeceklerim bu kadar. Kendinize iyi bakın. Yeniyseniz abone olmayı unutmayın ve hoşça kalın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.